Tarih dört Aralık iki bin yirmi üç, yani deprem üzerinden tam üç yüz iki gün geçti. Başka illerdeki insanlar merak ediyor deprem bölgesinde neler olduğunu. Bir kesim ise unuttu bile. Biz söyleyince veya gündemde televizyonlarda görünce aklına geliyor. Görüntülerde gördüğünüz gibi ve hatta görmediğiniz birçok şey var. Etraf böyle koca bir boşluk hala. En kötüsü de bilinmezlik. Belirli hiçbir şey yok, sağlıklı hiçbir bilgi yok, evlerin ne zaman olacağına dair bir bilgi yok. Şimdi rezerv alan diye bir şey var. Onun detayları hakkında bilgi yok. O kadar bina yıkıldı. Peki yıkılan binalar hepsi aynı anda mı başlanacak? Bu kadar malzeme ve çalışan olabilecek mi? Şu an evimin olduğu yerden geçiyoruz ve bir boşluk. Boşluktan başka hiçbir şey yok. Bu enkazlar nasıl kaldırılacak? Nasıl yeni evler yapılacak? Yeni evler tamamen sağlam olacak mı? Yeni bir deprem olacak mı? Ne zaman olacak? Birçok soru var cevaplanmayan. Hala insanlar cevapları bilmiyor ve hala bekliyoruz.